Size yaşanmış bir olayı video ile anlatacağım. Videoda yeşil ekran kullanacağım. Ama yeşil ekran yapımı çok zor. Bu yüzden videoya like atarsanız çok sevinirim. Artık bu mekan benim. Ha ha ha. İkimizin yani. Biz varken onu anca rüyanda görürsün şekerim. Sen kim oluyorsun da bizim mekanımızı alıyorsun? Sen yokken burada biz vardık Selenci. Oo, kavga var galiba. Burası artık bizim. Sen öyle san. Mekan kavgası galiba. Ben bu işi hallederim. Arda ve Selen bizim mekanın yarısı sizin olsun. Yeter ki Eda ve Miray'ı rahat bırakın. Tamam o zaman. Arda hadi biz gidelim. Miray, sence neden Turgut öyle bir hareket yaptı? Ve sen neden yaptın? Vallahi bilmiyorum. O yaptığı için ben de yaptım.